İmar Panosu izleyicileri merhaba. İstanbul Büyükşehir Belediyesi önümüzdeki günlerde aralığın ilk günlerinde bir zirve düzenliyor. Konut zirvesi. Bu zirvede artan konut fiyatları, kiralar, kentsel dönüşüm, konut niteliği vesaire diğer konular konuşulacak. Fakat bu zirvenin bir de bir protesto hazırlığı var. Bu protesto hazırlığı Türkiye Konutla Dolandırılanlar Platformu tarafından yürütülüyor. Şimdi bu platformun başkanı Sayın Özlem Hanelçi ile birlikteyiz. İmar Panosu YouTube kanalında zirvesini neden protesto edeceklerini anlatacak.
Merhaba.
Sosyal medyada eleştirileri var. Hepsini konuşacağız. Özlem Hanım, hoş geldiniz yanımıza.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler. Zorlu bir mücadele gerçekleştiriyoruz. Hem hukuk yönünde hem de kurumlar karşısında. Bu zorlu mücadelede de yalnız kaldığımızı düşünüyoruz. Hem devlet idareleri hem de yerel yönetimler tarafından sürekli seçim malzemesi yapılmak sadece görülüyoruz, öyle söyleyeyim. Çünkü yaklaşık bakın İstanbul'da 100 bine aşkın bir konut mağduriyeti var. Biz bu konut mücadelesini yaklaşık 10 seneden beri gerçekleştiriyoruz.
Hı hı.
Platformun da 3 seneden beri Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ön ödemeli satış vaadinden kaynaklanan problemlerin araştırması ve önlenmesiyle ilgili bir komisyon kurdutan ciddi bir platformdur. Ve tüketici derneklerimizde yanımızda olan büyük bir ve hem mağduriyetlerin giderilmesiyle ilgili hem daha sonradan da bu mağduriyetlerle ilgili mağduriyetin bir daha vatandaşlar tarafından önlenmesiyle ilgili ve farkındalık bir yaratan bir platformuz ve çalışmalarımızda bakanlıklar ve vekiller tarafından mecliste zaten yaptık ve raporlarımızı da hazırladık. Fakat gördüğümüz üzere yalnız bırakılıyoruz yerel yönetimler tarafından. Çünkü yaklaşık 30 bin olarak Esenyurt bölgesinde konut mağduriyeti söz konusu ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi 2012 tarihinde gerçekleşen imar yolsuzluğu, öyle diyorum, imar problemi ve yolsuzluğundan kaynaklanan bir sorun da ve Cumhuriyet Halk Partisi normalde bununla ilgili mücadele etmiştir.
Hı hı.
Fakat kendileri bununla ilgili hatta durdurulma kararı gerçekleştirmiştir. Çünkü orada yapılan imarla ilgili tüm yolsuzluklara demiştir ki evet biz burada bir şer koyuyoruz buna diye ve durdurulma kararı olmuştur ve 15 ay boyunca inşaatlar durdu.
Ve kendileri hatta oturma eylemi yapmıştı ve biz hesap soracağız demişlerdi. Ve biz seçim esnasında da Ekrem İmamoğlu ile görüşme yaptık ve kendisi bununla ilgili daha sonra bu iş bende dedi.
Evet.
Ben daha önce Beylikdüzü'nde bu çalışmalarla ilgili yaptım dedi. Ve hatta Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ile görüştüğü zaman ben ekibime hem Ekrem İmamoğlu'na hem de Kemal Deniz Bozkurt'a kendilerine talimat vereceğim.
Hı.
Sizinle ilgili bir çözüm masası kursunlar, sizlere yardımcı olsunlar dedi. Fakat biz mecliste evet vekillerle çok güzel çalışma yaptık. Hem Akif Hamza Çebi ile hem de Özcan Purcu'yla ve diğer parti vekillerinle sadece Cumhuriyet Halk Partisi değil hem de iktidar vekillerine güzel çalışmalar yaptık, bakanlarla da. Fakat yerel yönetimlerde buraya geldiğimiz zaman gördüğümüz imar sorunları, kat ittifaklarının kurulmayışı, yani tescil imkanlarımızın gerçekleşmeyişiyle ilgili birçok sorun var. Ve bununla ilgili de aslında benim tekrardan sistemlerim Kemal Kılıçdaroğlu'na iletiliyor ve kendisi tekrardan talimat veriyor İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne. Ekrem İmamoğlu da talimatıyla İmar AŞ ile biz görüşme yaptık. Ve İmar AŞ'de bize raporlarımızı götürdük, yaptığımız çalışmaları kendilerine sunduk ve çözüm masası ilettik.
Evet.
Hem kendilerine hem de Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na. Fakat kendileri dedi ki bizim tek yapabileceğimiz bir şey yok, bakanlıklarla olacak. Tamam dedik, biz bakanlıklarla da sonuçta hem diğer AK Parti kanadına da hem iletiriz bakanlıklarla, onlar da görüşür. Sizlerin de sonuçta bir Ekrem İmamoğlu der ki ya burada vatandaşlar mağdur oldu, sonuçta gelin bunu çözebiliriz diyebilir bir Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na. Çünkü bu sorun partiler üstü bir çalışmadır. Ve herkesin elin taşın altına koyması gereken yaklaşık 10 seneden beri mağduriyet yaşayan vatandaşların artık hukukta hak aramaktan yoruldukları ve umutların tükendiği bir durumla karşı karşıyayız. Ama sesimizi maalesef 2,5 seneden beri Ekrem İmamoğlu'na maalesef duyuramadık. Ve şu anda da
Seçimden önce kendisiyle iletişiminiz nasıldı? Seçimden önce İstanbul'u beraber yönetelim diye dolaşan partililer vardı. Propaganda çalışmaları yapıyorlardı.
Kampanyalar vardı internette, televizyonda, medyada İstanbul'u beraber yöneteceğiz şeklinde. Sizin bu zirveye katılmamanızı bu açıdan nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi bu kadar mücadelenin önünde olan ve toplumsal bir mağduriyet olan ve vatandaşların barınma ihtiyacının ihlal edildiği bir mağduriyet söz konusu ve 100 bin İstanbul'da olan vatandaşların hiçe sayıldığı ve görmezden gelindiği bir platformda nasıl kent, yaşam, gelecekten bahsedecekler? Bunu da anlamış değilim açıkçası. Ve biz kendilerine zaten çalıştayı biz önermiştik. Çalıştay yapın. Bakın biz mecliste sonuçta bir çalışma yaptık. Bu çalışmada da daha sonra mağduriyetlerin oluşmaması ile ilgili nasıl bir kentin yönetilmesi gerektiği ve oradaki tüketici insanların sonuçta daha sonradan ev almakla ilgili sonuçta güven ortamı oluşturulması gerektiğini kendilerine anlattık. Fakat 3 aydan beri oyalandığımızı gördük ve şu anda da İmar AŞ'ye telefon açtığım zaman kendilerinin hala bana geri dönüş yapmadığı ve gördük ve burada da hiçbir şekilde 100 bin vatan, yani 100 bin konut mağduru vatandaşın sayılmadığını gördük. Ve biz bakın iktidara gidiyoruz, onlar da ses yok. Buraya geliyoruz, onlar da ses yok. Ve kulaklarını tıkamışlar, bizleri görmezden geliyorlar. Ve gerçekten dolayı da vatandaşlar bu konuda rahatsız durumda. Çünkü bizi hep kucaklayacaklarını söylüyorlar. Bir taraftan bir bakıyorsunuz bakanlara, bakanlar da diyor ki söz veriyorlar, Cumhurbaşkanı talimatı diyorlar. Şimdi vatandaş ortada kalmış, bu problemlerle ilgileniyor. Ve bu çalıştayda sonuçta bizim olmamamız hayret verici. Ve burada engellendiğimizi düşünüyoruz, yok sayıldığımızı düşünüyoruz. Platform olarak da bunu protesto ediyoruz.
Peki bu protestoyu nasıl gerçekleştireceksiniz Özlem Hanım? 2 Aralık, 1 Aralık'ta başlayacak değil mi? Cuma günü.
Evet. Aha. O gün aslında ben eylemi o gün yapmayacağım. <laughs> O gün eylemi yapmayacağım.
Efendim?
Şu an şeyden tepkimizi belirttik zaten. Beni de şu anda Cumhuriyet Halk Partisi vekilleri arıyorlar bu konuyla ilgili. Sesimi duyurtmak istiyorum. Çünkü orada da bizim sesimizi duyulmasını istiyorum.
Ve haklı olan tepkimi de saygıyla karşılanmasını talep ediyorum. Eğer beni duymazlarsa zaten İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde meclis toplantısı olduğu zaman da hem diğer partilerin de olduğu mecliste sonuçta o toplantıda bizim sesimizi duymalarını sağlayacağım. Ve o gün orada olacağım.
Zirve günü gerçekleşecek. O İBB meclis toplantısında bu eylemi yapmayı düşünüyorsunuz, öyle mi?
Evet. Gerçeği olması gereken budur. Çünkü zirvede madem bizi kabul etmiyorlar, bizi duymak istemiyorlar. Ama ben sonuçta her ilçenin sonuçta meclis üyeleri var. Ve Esenyurt'un da meclis üyeleri var. Kulaklarını tıkadıkları, bize sadece seçim vaadi olarak gördükleri, yardımcı olmadıkları, telefonlara cevap vermedikleri, hatta belediye başkanlarının hukuka gidin dedikleri, hesap sormadıkları bir sisteme ben de kendimi sonuçta sesimi duyurtmak isteyeceğim sonuçta.
Hı hı. Biz de sizin sesinizi duyurmak için bu yayını başlattık. Bu yayını YouTube'a <laughs> yükledik. İnternet sitemiz İmar Panosu'nda da bu yayını.
Amacımız şu, yetkilileriniz bizim sesimizi duyup bir an önce bu mağduriyetle ilgili çözüm masası kurulması ve bu çözüm masasında bizim mağduriyetlerimizin hem bakanlıklar hem de yerel yönetimler tarafından çözüme kavuşturulması ve binlerce vatandaşın da evine kavuşmasının sağlanmasıdır. Farklı bir amacımız yoktur. Onu da söyleyeyim.
Elbette, elbette. Zaten bu tip konular insanların en önemli sorunu olan barınma probleminin çözümüne yönelik çözüm ve çaba, bir alternatif, bir çare arama çalışmasıdır. O faaliyettedir. Yani sağa sola çekilmesine veya onun üstüne altına bir şeyler yazılmasına da gerek yoktur diye düşünüyorum.
Evet.
Son derece masum, son derece insani bir hak arama çabası bu. Peki Özlem Hanım, bu zirveye katılsaydınız çok kısa olarak hani madde madde neler anlatırdınız?
İlk başta yapılan imarla ilgili durumları anlatırdım. Çünkü imarla ilgili sonuçta bir inşaat yapıldığı zaman oranın imar düzenlenmesi, şehir planlaması olması gereken. Tüketici haklarını anlatırdım.
Hı hı.
Çünkü vatandaşlar tüketici hakları ile ilgili inanılmaz derecede uzaklar. Ki şayet bizler tüketici haklarını da bilseydik ki vatandaşların çoğu haklarını bilmiyor. Bilseydik şayet o yaptığımız sözleşmelere imza atmazdık.
Ve bir inşaatta sonuçta nasıl diyeyim, sonuçta kentte güven ortamı olması gerekiyor. Ve güven ortamının yaratılması gerekiyor.
Hı hı.
Hukuk anlamında da bakın, adalette de biz güven ortamı istiyoruz. Birçok sorunu anlatırdım, şu an <laughs> aklıma gelmiyor o kadar.
Evet.
Ben de yeni yeni sürekli röportaj gerçekleştiriyorum. Bugün bayağı bir kişi beni sizin gibi çok aradılar.
Evet.
Konut mağduriyetinin sonuçta nasıl yapıldığını, müteahhitlerin nasıl davrandıklarını ve idarenin buradaki mağduriyetlerle ilgili idarenin görevlerinin ihmalini, kamu görevlilerinin sonuçta yapmış oldukları ihlallerden kaynaklı sorunları anlatırdım. Olması gerekenleri anlatırdım. Çünkü mecliste de aynı şekilde biz bu mağduriyetlerle ilgili yapılması gerekenler ve düzenlenmesi gereken maddeler ve çözümle ilgili çalışma gerçekleştirdik. Ve bir kentte 100 bin konut mağduru varsa şayet oturulur masada bu sorunu biz nasıl çözeriz diye bir çalışma gerçekleştirilmesi gerekiyor ki o masalarda biz de olmamız gerekiyordu.
Evet Özlem Hanım. Peki acaba bu konut zirvesi akademisyenlerle bürokratların buluştuğu özel bir çerçeve içerisinde gerçekleşiyor olabilir mi? Bunun için sizi davet etmemiş olabilirler mi diye bir soru geldi aklıma.
Hayır, şöyle Mahalleler Birliği'ni davet etmişler ama biz sahada Mahalleler Birliği'ni görmedik. Mesela Fikirtepe'de de bizim arkadaşlarımız çok mücadele etti. Mesela onlar da davet edilmemişler. Bizden de hiç kimseyi, yani biz bir platformuz, bizden de hiç kimseyi davet etmeyişi ki biz burada hani öncüyüz.
Hı.
Sadece İstanbul değil, Türkiye'nin tüm konut mağduriyetiyle ilgili omuz omuza bir mücadele gerçekleştiriyoruz. Sadece Twitter'da çalışma yapmıyoruz. İnsanların hukuk olarak da mücadele etmesiyle ilgili birçok çalışma ve sonuçta bakanlıklarla ortak çalışmalar hani yapıyoruz ki mağduriyet oluşmaması için.
Belki ilerleyen günlerde mağdurlarla, bu konut mağdurları, kentsel dönüşüm mağdurları, buna yönelik mağduriyet kısmının çözümüne yönelik bir sempozyum düzenlenir. Herhalde onda da ilk konuşmacılar olursunuz diye düşünüyorum.
Bu arada zaten İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde mimarlar, akademisyenler bizi çok aradılar. Ve bizden o kadar çok bilgiler aldılar ki biz onlara dosyalar, bilgiler sürekli paylaştık. Fakat o akademisyenlerin hiçbiri bizim çalışmalarda yer almadı. Mesela meclis çalışmalarımız vardı. Bizim ihtiyaçlarımız vardı. Sonuçta hiçbirimiz hukukçu değildi, hiçbirimiz akademisyen değildi, hiçbirimiz avukat değildi ve hiçbiri yoktu. Mesela baktığım zaman da İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde bu zirvede Bir gayrimenkul hukukçusu olması gerekiyor. Tüketici dernekleri olması gerekiyor. Mücadele eden, önde olan insanların olması gerekiyor ki bizler de bakın biz bunları bunları yaşadık, bunlar olmaması gerekiyor. Mesela şu anda sadece kentsel dönüşümle ilgili ilçelerde yapılan müteahhitler tarafından mağduriyetler var. Bu mağduriyetler sadece maketten ev alan vatandaşlar tarafından, vatandaşların yaşadığı mağduriyet değildir.
Hı hı.
Bu maliyetlerin arttığıyla ilgili ya da bu işin ehli olmayan müteahhitlerin mahalle aralarında insanların kentsel dönüşümde yarım bıraktıkları inşaatları görüyoruz. Yani benim yaşadığım yer Avcılar, bakın. Avcılar'da şu anda müteahhitlerin ben bu inşaatı yapıyorum, yapamıyorum, maliyetler arttı diye insanları ortada bıraktıklarını görüyoruz. Ya binlerce insan da bu şekilde mağdur.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bunların da konuşulması gerekiyor. Konuşacak kim var? <laughs> Konuşacak bizlerdik yani, bunları seslendirecek bizlerdik. Ama maalesef bizleri kabul etmediler ya da duymak istemiyorlar.
Hı hı.
Ben onlar duyana kadar bizler kendimizi seslendireceğiz. Duymalarını sağlayacağız.
Umarız ki bu röportajda, bu söyleşide bir vesile olur. Hem Büyükşehir Belediyesi nezdinde hem bakanlık nezdinde sizin çözümlerinize, sorunlarınıza çözümler toplantıları ve çözüm eylemleri. Zaten önemli olan bir araya gelip konuşmak değil, yani bir an önce eyleme geçmektir, bir an önce çözüme kavuşmaktır insanların sorunlarını.
Evet.
Çok teşekkür ederiz Sayın Özlem Hanelçi, Türkiye Konutla Dolandırılanlar Platformu Başkanı.
Çok teşekkürler Emre Bey. İyi yayınlar size. Sağ olun bizi kabul ettiğiniz için, sesimizi olduğunuz için. Teşekkürler.
Her zaman öyle. İmar Panosu izleyicileri, sizlere de teşekkürler. Bu yayını beğenin, paylaşın, kanalımıza abone olun, çoğalalım ki sesimiz daha gür çıksın. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.